Yavaş, duygusal bir müzik eşliğinde, hastane koridorlarında telaş, adam panikle bir hemşireye bağırır. "Acile bakar mısınız? Karım doğum yapıyor. Lütfen, ne olur bir şey olmasın." Kamera yavaşça içeri girer. Kadın doğum odasında, adam gözyaşlarıyla kapıda. Kadın, zor nefeslerle, gözyaşları içinde. "Beni bırakma." Adam, ellerini tutarak. "Buradayım, hiçbir yere gitmiyorum. Seni seviyorum, her şey geçecek, birlikte olacağız." Duygusal fon müziği yükselir. Yaşlı kadın, arka planda iç ses gibi. Allah, bir çocuğun sevdiğini alırsa, ona yepyeni bir armağan gönderir. Yetimlerin kalbini kırık bırakmaz. Çünkü o her gözyaşını duyar. Kamera, doğumhaneden gelen bebek ağlamasına döner. Hemşire, mutlu bir sesle, "Gözünüz aydın, bir oğlunuz oldu." Adam, şok ve sevinçle dolu bir ifadeyle bebeğe bakar. Adam fısıldayarak, "Ben artık baba mıyım?" Yaşlı kadın, arka plan iç sesi devam eder. "Sen artık yetim bir çocuk değilsin. Sen artık babasın." Fon müziği duygu yoğunluğu ile devam eder. Adam, bebeğe bakarak, iç sesiyle, "Adını Sevda koydum. Çünkü seni beklerken içimde susan çığlık, şimdi seninle dua oldu. Seni beklerken yedim duaları ama işte şimdi her şey sen oldun." Kamera, bebeği kucaklayan babayı ve ağlayan annenin yüzünü gösterir. Sahne yavaşça kararır, fonda şu cümle belirir. Bazen en büyük armağan bir kalbin yeniden atmaya başlamasıdır.